Merhaba gençler. Şimdi de Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu kazanım kavrama testi 9'un çözümlerini yapacağız. Bu test içinde cebirsel ifadeler konusu ile ilgili sorular var. Soru 1'den başlayalım. Aynı zamanda konu tekrarı gibi de olacak. Çünkü her soruda aynı zamanda cebirsel ifadelerle ilgili bilgiler de tekrar tazeleyeceğiz. İlk soruya bakarsak 5n eksi 2 cebirsel ifadesinin n eşittir 20 için değeri kaç? N eşittir 20 demek buradaki n yerine 20 yaz demek. Yani artık n yok. 20 var. Ama unutmuyoruz, burada 5 ve n arasında her zaman bir çarpma işlemi var aslında. Yani bu işlem 5 çarpı 20 eksi 2 işlemi. 5 çarpı 20 100 yapar. 2 çıkardığımda 98 olur. Gelelim soru 2'ye. Hangileri benzer terimler değildir diyor. Benzer terim hem değişkenler aynı olacak hem de değişkenlerin kuvveti varsa onlar da aynı olacak. Mesela x, y, x, y, x, y, x, y, ikisi de aynı. Bunlar benzerdir. Yani buradaki katsayılarla 3 ve 4'te bir işim yok. Benzer mi değil mi diye bakarken. Bunlar benzer. Bakıyorum A değişkeni A değişkeni. Aynısı. Bunlar benzer. X değişkeni X değişkeni. Evet aynısı, bunlar benzer. Ama burada Y var. Değişken olarak burada değişken yok. O yüzden bunlar benzer değildir. Gelelim 3'e. Yine aynı şey. Soru 1'de yaptığımız gibi x eşittir 9 için değer kaçtır? Burası 3 çarpı x demiştik. Yani aslında 3 çarpı 9 artık. Çünkü x'in 9 olduğunu bize vermiş. Sonra artı 5 yapacakmışım. Sonra 8'e bölecekmişim. 9 kere 3 27. Artı 5 bölü 8 işlemi oldu şu an. Toplarsam 32 bölü 8. Bu da tam bölünebilir. Çünkü kesir bölme işlemidir aynı zamanda. Bu da 4 yapar. Gelelim soru 4'e. Ahmet'in x tane bilyesi vardır. Tarık'ın bilyelerinin sayısı Ahmet'in bilyelerinin sayısı ilk katından 7 eksiktir. Yani şöyle, Ahmet x ise Tarık x'ten 2 katı kadar. Bu 2 çarpı x yani 2x demektir. Bir de 7 eksik. 7 eksiltmek de 7 çıkarmak demektir. Demek ki Tarık'ın bilyelerinin sayısı 2x eksi 7 olarak yazılabilir. Evet, termometre x santigrat dereceyi gösterirken sıcaklık 8 derece azalırsa termometrenin göstereceği sıcaklık ifade eden cebirsel ifade nedir? 8 derece azalması x'i 8 azaltmak, yani x'ten 8 çıkarmaktır. Bu da Adana'dır. X burada normal bir sayı gençler. Normal sayı olduğunu unutmayın. Mesela orası 10 olsaydı 8 azalmasını nasıl bulacaktım? 10 eksi 8 yapacaktım. Şimdi 10 değil x. Sadece yazıyorum. İşlemin sonucunu bulmuyorum. Çıkardığımı yazıyorum. Çıkarır gibi yazıyorum yani.
Evet, 6. Zeki'nin 10 bilyesi vardır. Annesi elindeki K tane bilyeyi Zeki ile kardeşine eşit olarak paylaştırıyor. Buna göre Zeki'nin elinde toplam bilye sayısını gösteren cebirsel ifade ne? Şimdi 10 bilye var. Tamam, 10 bilyeye artı eklenmiş. Yani sayısı artıyor. Ne kadar artıyor? Annesi K tane bilyeyi Zeki ve kardeşine paylaştırıyor. Yani K vermiyor. Yani mesela şöyle düşün. 10 tane bilyeyi 10'unu vermiyor. Onun yarısını aslında Zeki'ye veriyor. Yarısını da kardeşine veriyor. Yani ne yapacağım? Yarısı demek ne demektir? 2'ye bölmek demektir. Demek ki K'nin yarısı kadar, K bölü 2 kadar veriyor. Yani onun üstüne bilyelerin yarısı kadar bilye ekliyorum. Yani Zeki'nin bilyelerini bulmak için. Burada 10 ile K bölü 2'nin toplamı olması lazım. Tabi bunların yerleri değişebilir. Çünkü toplama işleminde yerler değişse bile sonuç aynı kalacağı için sıkıntı yok. Gelelim 7'ye. Evet, sabit terim soruyor. Sabit terimde değişkenin olmadığı terim. Bakın bu terimde değişkenler var. X ve Y. Burada değişken var X. Burada değişken var Y ama burada değişken yok. Eksi 1. Mutlaka terimin önündeki işaret de bu terime ait olduğu için eksiyle beraber söylüyorum. Yani sabit terimi eksi 1'dir. Geldik 8'e. Vedat'ın X, Hakan'ın ise 30 lirası vardır. Vedat parasının 3'te 2'sini. Şimdi 3'te 2'si demek ne demektir? 3'e böl 2 ile çarp. Yani Vedat'ın parası x ya. Bunu 3'e bölmek x bölü 3. 2 ile çarpmak, bir de çarpıyorum yanına 2 çarpanı koyuyorum yani. 2x bölü 3 oldu aslında. 3'te 2'sini, Hakan'ın ise 3'te 1'ini. Ne demek 3'te 1'i? 30'du ya. 3'te 1 demek 3'e bölmek demektir. 30 bölü 3. Yardım kampanyası için para toplayan kişiye veriyorlar. Vedat ile Hakan'ın yardım için verdikleri paranın toplam parayı ifade eden ifade. Yani 2x bölü 3 artı 30 bölü 3 aslında. Burada bakın paydalar aynı olduğu için ben ortak payda payları toplayabiliyorum değil mi? Ama tabii ki toplayamıyorum şu an. Bunlar çünkü benzer değil. Böyle bırakıyorum. O da A şıkkındadır. Evet, 9. Pelin'in yaşı Ömer'in yaşının 2 katı, Sevgi'nin yaşının 4 katıdır. Şimdi hemen şöyle yapın bak bu sorularda. Pelin var, Ömer var, bir de Sevgi var. Şimdi Ömer'in yaşı A demiş. Hemen Ömer'e A dedik. Şimdi başlayalım. Pelin'in yaşı Ömer'in yaşının 2 katı. Ömer A ise Pelin bunun 2 katı, yani 2'ye çarpılmış hali 2 çarpı A yani 2A'dır. Yine bakın devam ediyor cümle. Sevginin yaşının 4 eksiğidir. Yani Pelin 2A'ya. Sevgiden bu 4 eksikmiş. Yani Sevgi aslında Pelin'den 4 fazla. Pelin 2A'ydı ya. Demek 4 fazla. Bir de artı 4'ü var Sevgide. Buna göre Sevginin yaşı ne olmuş olacak? 2A artı 4 yani Ceyhan olmuş olacak.
Gelelim 10'a. Evet. Yukarıda kenar uzunlukları x ve y olan kareler verilmiş. Bu iki karenin çevrelerinin uzunlukları toplamı. Şimdi şöyle düşünelim. Burası x, değil mi? Burası da x, burası da x kare ya. Bu y, bu da y, bu da y, bu da kare çünkü. Çevresi 4 tane kenarın toplamı. X, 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 x. Burada kaç tane x var? 4 tane x var. Burada da kaç tane y var? Çevresinde 4 tane y var. Yani bunun çevresi 4x, bununki 4y. Bunların toplamını dediğine göre arada toplama işareti koyacağım. Bu da hangi şıkta var? Adana. Evet, gelelim 11'e. Diyor ki aşağıdaki ifadeden hangisinin cebirsel ifadesi 3 çarpı x artı 2. Evet, burada bakın işlem önceliği neredeyse cümle ona göre yazılması lazım. Yani önce toplama yapmam lazım değil mi? Parantez olduğu için. Önce 2 arttırılmış hali olacak. Sonra 3 çarpılmış olacak cümleye göre. Yani önce 2 fazlası sonra 3 katı. Bakalım nerede var? Bir sayının 2 fazlasının 3 katı. Önce bakın toplama sonra çarpma işlem önceliğine göre uygun olan cümle Denizli. Evet, geldik 12 son soru. En fazla 200 kilogram yük taşıyabilen bir asansöre kütlesi x artı 40 kilo olan koli konulmuştur. Buna göre bu asansöre en fazla kaç kilogramlık daha yük konulabilir? Şimdi bir kere şöyle düşünelim. Ben buradaki örneğin burası işte 50 olsaydı x artı 40'ı unut. 50 kilogram koli konulsaydı. En fazla 200 kilo taşıyabiliyorum ya. Geri kalan ağırlığı yani ne kadar daha yük koyabileceğimi nasıl hesaplayacaktım? Tabii ki 200'den 50 çıkaracağım. Şimdi aynı şeyi yapıyorum ama 50 değil. Ne çıkaracağım? X artı 40. Bu işlemi yazıyorum. 200'den çıkaracakmışım. X artı 40. İşte burada çıkarma işlemi yaparken şunu yapmam lazımdı. Aynı tam sayılarda çıkarma yaptığım gibi buradaki ifade aslında bunların işaretini değiştirecekti. Yani 200'den şöyle eksi x ve eksi 40 şeklinde bu ikisinde işaret değişiyor. O zaman 200'den 40'ı çıkartabilirim. Çünkü 200 eksi 40 burada 160 yapar. Eksi x de tek başına durur. Bununla bir işlem yapamıyorum çünkü bunlar benzer değil. Benzer olmayan terimler toplayamıyoruz. 160 eksi x de nerede? Adana'da. Böylece bu testi bitirdik. Şimdilik herkese iyi çalışmalar. Tekrar görüşürüz.